Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Can Yaman on aydır İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. İtalya'da büyük işlere imza atan Can Yaman'ın yepyeni görüntüleri gelmekte. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.